Merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir çorba yapacağım. Bu çorbayı kendim uydurdum ama çocuklar çok seviyorlar. Öncelikle size malzemelerini tanıtayım. Biraz ben yoğurdumu kendim mayalıyorum. Biraz kovada kalmış. O kadar bir yoğurt kullanacağım. Şöyle bir kase kadar erişte. Bu erişteyi de Bursa'dan almıştım. Pardon, Bolu'dan almıştım. Yeğenime gittiğimde erişte, ev eriştesi. Nohudumu da haşlayıp dolaba koyuyorum. Bu kadar da nohut. Biraz da un koyacağız. Şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. Altını yakıyoruz. Şuradan biraz sıvı yağ koyacağım.
Kayıt.
Tamam, biraz sıvı yağ. Arkadaşlar bu arada benim de e, kolesterolüm yüksek. O yüzden tereyağı falan kullanamıyorum. Sadece sıvı yağla yapıyorum çorbaları. E, siz isterseniz tereyağı kullanabilirsiniz ama beni çok rahatsız ettiği için ben tereyağı kullanmıyorum. Şöyle iki kaşık kadar unlu bir güzel kavuracağım sıvı yağda. Unumu kavuruyorum. Un kavurduktan sonra ben kettle'da sıcak su hazırlamıştım. Onu dökeceğim üzerine.
Kayıt.
Arkadaşlar unum şöyle bir kavruldu. Güzelce kavrulsun ki topaklaşmasın. Ben kettle'ı çok sık kullanıyorum. Bana çok pratik geliyor. Hemen sıcak su elimin altında oluveriyor. Suyu döküyorum çorbanın. Unu kavrulmuş unun üzerine döküyorum arkadaşlar. Sizin de sağlık probleminiz yoksa herhangi bir, sadece sıvı yağ kullanın. Eğer yoksa tereyağı çok yakışıyor bu çorbaya. Dediğim gibi maalesef ben tereyağı kullanamıyorum. Bu aralar diyetteyim. Her türlü hayvansal gıdadan uzaktayım maalesef, çok sevdiğim halde arkadaşlar. Allah hep Suyumuz kaynamıştı arkadaşlar.
Kayıt.
Hemen eriştesini ekliyorum. Şimdi eriştesi biraz pişsin. Zaten nohutu falan haşlanmış vaziyette. Ee, erişteler yumuşadıktan sonra nohutunu koyacağım. Daha sonra da yoğurtla terbiyesini yapacağım. Yoğurdu ben on kaşık kadar falan kullanıyorum. Evde e, kendi mayaladığım yo- yoğurt o kadar kalmış. Siz de ona göre yapacağınız malzemeye göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. En sonda sarımsak ve biraz baharat koyacağım. Ee, sarımsakları yemeğe en son koyarsanız, tuzunu ve sarımsağı en son koyarsanız e, oldukça lezzetli olacaktır. Arkadaşlar size bunu söyleyebilirim. Böyle.
Kayıt.
Arkadaşlar ben çorbam kaynarken bu arada sarımsağımı dövdüm. Şu anda da yumurtamı, e, yoğurda bir tane yumurta sarısı ekledim. Onu güzelce çırpıcıyla iyice çırpıyorum. İyice çırpıyorum ki inşallah kesilmez. Genelde kesilmiyor ama şansımızdan umarım bugün de kesilmez. Nohudum zaten haşlanmıştı biliyorsunuz. Her zaman ben dolabımda haşlanmış nohut bulundururum. Ee, bir de çorba iyi, çorbayı ocaktan indirmeden hemen koyacağız şeyini, tuzunu. O zaman e, kesilmez yoğurt.
Ona dikkat edelim arkadaşlar. Sarımsağını biraz sonra koyacağım. Şehriyenin biraz daha yumuşamasını bekliyorum. Şu anda şehriye tam olarak yumuşamadı. Biraz daha yumuşamasını bekliyorum arkadaşlar.
Başla.
Arkadaşlar eriştelerimiz yumuşamış artık. Görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Şimdi nohutumuzu döküyorum. Haşlanmış nohutumuzu döküyorum. Şöyle bir karıştıralım. Evet. Şimdi bunun suyundan biraz alıp yoğurdumuzun üzerine koyuyorum arkadaşlar, kesilmemesi için. Biraz şöyle koyalım. Bayağı bir koyalım. Yoğurt kesilmesin diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Çekiyor musun?
Kayıt.
Tamam arkadaşlar, şu anda yoğurdumu bir güzel çırptım. Bir taraftan karıştırırken bir taraftan da yoğurdumu güzelce döküyorum arkadaşlar. Yoğurdumu da döktüm arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Sürekli karıştırıyorum.
Kayıt.
Arkadaşlar çorbamın kaynamasını bekliyorum şu anda. Ben burada baharatlarımı hazırladım. Ee, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber hazırladım. Sarımsağımı da hala koymadım. En son koyacağım. Evet. Arkadaşlar çorbamız kaynadı artık. Sarımsağını koyuyorum. Dövmüştüm sarımsağı. Koyuyorum. Şöyle bir karıştıralım. Sonra baharatlarımızı ekliyorum. Nane olağanüstü bu çorbaya yakıştığı için biraz fazla oldu arkadaşlar. Ama nanesiz bu çorba olmaz. Bu çorbanın olmazsa olmazı nane yani. Arkadaşlar bu arada ben yemeklere tuz da kullanmıyorum. Biraz tuzsuz yiyoruz. Siz damak tadınıza göre tuz ilave edebilirsiniz. Şimdi çorbamızı beş dakika kaynatacağız. Ondan sonra sunumu size göstereceğim son halini.
Kayıt.
Arkadaşlar çorbamız oldu. Enfes bir çorba. Umarım siz de denersiniz. Deneyince de beğenirsiniz. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi, kötü, nasıl sevip sevmediğinizi bana yazın arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın.